Aman arkadaşlar lütfen lütfen gerek yok. Vallahi gerek yok ya.
Yapmayayım.
Ya mahcup ediyorsunuz ya. Tamam arkadaşlar tamam yapmayın ne olur.
Tamam, gerek yok.
Ya arkadaşlar kesin ne olur kesin.
Yapmayayım yeter.
Ya susun lan Allah Allah. E, sevgilin de fazlası yıpratıyor değil mi Pascal?
Vallahi öyle.
Ya düşün kadınlar bizim yüzümüzden neler çekiyorlar ya.
Neler çekiyorlar?
Ya en küçük bir işkillenmede yapışıyorsun yakasına, kim aradı, bu herif sana niye öyle baktı, bunu sana kim hediye etti, ondan sonra bu kırbaç nereden geldi, bir sürü soru.
Ben son soruyu anlamadım.
Boş ver neyse, sabahın köründe kalktık, İşimizin başındayız, mesaimize başladık Pascal.
Başladık abi.
Burası neresi abi?
Mecidiyeköy.
Onu demiyorum abi, kurumun adı ne?
T V yüz.
Ay Allah'ım yarabbim. La onu da demiyorum, radyonun adını söyle baba.
Show Radyo.
Sen kimsin?
Pascal Nouma.
Ben kimim?
Kadir Çöpdemir.
Programın adı ne?
Tam Gaz.
Hmm. Vazifemiz ne?
Vatandaşım negatif almak.
Nasıl almak?
Jork, jork.
Ve pozitifi vermek?
Nasıl vermek?
Dazır dazır, tayır tayır, şakır şakır. Hazır mısınız?
Hazırım.
Motive misin?
Motiveyim.
O zaman daha fazla lafa efendim yol vermeyelim. Bir an önce programımıza başlayalım. Efendim işiniz gücünüz rast gelsin, tabancanızdan ses gelsin. Beton ormana giderken biz sizin bütün streslerinizi alıp pamuk gibi yapacağız. Günü güzel geçirmeniz için elimizden geleni ardımıza koymayacağız. Hadi başlıyoruz efendim. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun.